Merhaba arkadaşlar, benimle bir maceraya çıkmaya hazır mısınız? O zaman hadi gelin hep birlikte macera kampı oyunumuzu oynayalım. Bu oyunu dört kişiye kadar oynayabiliyoruz arkadaşlar. Peki ne yapmamız gerekiyor? Onluk tabandaki bu pullarımızı hemen kesemize koyuyoruz ve aramızdan bir arkadaşımız bakmadan keseden onlardan çekmeli. Hemen çekiyoruz. Hop, çektik ve karşımıza bu kart çıktı. Gördüğünüz gibi iki farklı onluk taban var burada. Yani aslında bunların tamamı bana yirmi sayısını veriyor ve bunu kullanarak sayıları çok daha kolay okuyabiliyorum. Peki bu sayı kimin kartında var? Hemen söylesin. yirmi kimin kartında var? Evet, bu arkadaşımın kartında varmış. Onu hemen kapatıyorum. Şimdi bir tane daha çektim. Karşıma dört sayısı çıktı. Gördüğünüz gibi biri boş, diğerinde ise dört tane kırmızı pulum var. E dört kimde var? Hemen bakıyorum. dört burada var. Peki bu oyun nasıl tamamlanıyor? Kartımdaki sayıların tamamını ilk kapatan kişi oyunu birinci tamamlamış oluyor ve benimle macera kampına gelmeye hak kazanıyor.